Hocam, varis tehlikeli midir?
Varis tehlikeli olabilecek bir hastalıktır. Acil değildir ama önceliklidir. İçinde pıhtı varsa çok acil tedavi edilmesi gerekir. Çünkü pıhtının oluştuğu seviyeyle de alakalı bir yerden sonra o pıhtı sistemik dolaşıma doğru, karna doğru ilerledikten sonra müdahalesi çok daha problemli, çok daha sıkıntılı olabilecek bir şey. O yüzden varis tedavi edilmelidir. Acil midir? Duruma göre değişir. Doktorun değerlendirmesi gerekir. Ama öncelikli bir hastalıktır. Ve şu da önemli, venöz ülser bazıları çok önemsemiyor. Sadece orayı hani kapatayım işte geçecek falan diye düşünüyorlar ama venöz ülserlerde de şöyle bir sıkıntı var. Enfekte olursa, iltihaplanırsa bacakta ciddi problemlere yol açabilecek şekle gelebilir. Osteomiyelit dediğimiz kemik iltihabına kadar gidebilir. O yüzden eğer hele ki açık yarası varsa, venöz ülseri varsa veya damarlarda pıhtı varsa acildir. Ama sadece damar genişlemesi ve bacak ağrısı varsa önceliklidir.